Başarılı bir planın ardından, Dağhan Korkut'u zehirli iğneyle vurarak onun sonunu hazırlar ve Korkut'un cesedi kısa süre içinde tekne limanında bulunur. Bu haber Ekber Baba'yı deliye döndürür ve Dağhan'dan büyük bir intikam almayı yemin eder. Ancak, Dağhan'ın dikkati, Aydan'ın hayatını tehlikeye atanın Ekber Baba olduğunu öğrendiğinde, hemen Enver'le birlikte bir intikam planı hazırlığına başlar. Üstelik, Ekber Baba için zaten peşinde olan Kurt'un desteğiyle işler hiç de eskisi gibi olmayacaktır. Ekber Baba, Aydan'ı kaçırmaya girişirken, Dağhan'ın karşısında daha da gaddarlaşmış birini bulur. Bu sefer Dağhan için kurtuluş hiç de kolay olmayacaktır. Ancak, Dağhan'ın yeni rakiplerle baş etmesi için zamanı yoktur. Korkut'un ölümünden sonra, Dağhan'a yeni rakipler hızla doğar ve bunlardan biri İstanbul'un en büyük mafya babası olacaktır. Ancak Dağhan, içinde bulunduğu tehlikeyi hızla fark eder ve bu duruma çözüm bulmaya çalışır. İzleyiciler, Dağhan'ın bu yeni dönemeçte nasıl bir strateji izleyeceğini merakla bekleyeceklerdir.